Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz fazla çılgınca bir giriş oldu, farkındayım. Ama bugün sizinle beraber dostlar, Spacetoon'un çizgi filmlerine tier list yapacağız.
Allah Allah.
Evet, tier list. Maalesef çoğu çizgi film ülkemizde henüz yayınlanmadı. Ben de bu yüzden ülkemizde yayınlananlara bakacağım. Zatonya'yı biliyorsunuz, o da yayınlanıyor Spacetoon'da ama o bir Türk çizgi filmi olduğu için maalesef onu koymamışlar doğal olarak. Ama tabii aralarında izlediğimde olursa onu da koyarım. Burada listelerimiz var görmüş olduğunuz gibi. Çok ama çok iyi, süper, idare eder. Yani kötü. Evet, bunlar var. O zaman ben Ayran bir Acayip'ten başlamak istiyorum müsaadenizle. Ayran bir Acayip güzel bir çizgi filmdi aslında. Keşke devam etseydi. Ki devam da ediyor galiba Nicktoons'ta, bilmiyorum. Ben de olmadığı için süpere koyacağım. Aynen. O kadar da iyi değil yani. Inazuma Eleven. Evet, Inazuma Eleven. Bu bana futbolu sevdiren çizgi filmlerin kaçıncı sırasına girdi bilmiyorum. Bir de sıra yapmışım psikopat gibi. Bu bence iyi bir çizgi film. Çok ama çok iyi idare ederek koyarım ya. Aynen, idare ederek koyarım. Doraemon. Evet, Doraemon var. Kötüye koymayacağım Doraemon'u. Biliyorsunuz Doraemon iyi bir çizgi film.
Oh God, it's so good.
O yüzden çok ama çok iyiye koyacağım. Abartıyor olabilirim bu arada. Bu arada dostlar, siz de kendi katman listenizi yapabilirsiniz yorumlarda. Sizinkini de merak ettim açıkçası. Bakalım neleri koyacaksınız. Evet. Burada Şirinler var. Şirinleri yaniye koymak istemiyorum. Şirinlerin eski versiyonu yayınlanmadı bizde ama yeni versiyonu yayınlandı. Süper'e koyacağım bu yüzden.
Oh God, it's so good.
Evet, süper'e koyduk. Pardon, arkada fazla ses geliyordu da efendim.
Bana ne amına koyayım?
Evet. Şirinleri koyduk. Sonra Goku var. Goku mu? Dragon Ball işte. O da ülkemizde yayınlanmadı. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Hiç bakmadım. Ben 10 var. Ben 10'i çok ama çok iyi koyacağım. Ben
Oh God, it's so good.
10 sevdiğim bir çizgi filmdir. Eski videolarıma bakarsınız anlayabilirsiniz.
Burada da bir tane Doraemon filmi var galiba anladığım kadarıyla. Çakmak Taş var. Çakmak Taş da ülkemizde henüz yayınlanmadı galiba. Hatta çoğu çizgi film bizim ülkemizde yok. Ama bak şu var mesela. Evet. Yarım saattir bunun için de uğraşmam peki. Tamam, bu buraya geldi artık. Süper abi. Şimdi bunu da ya niye koyuyorum? Çok
It's the biggest piece of dog shit.
iyi de değil, çok kötü de değil. Batman. Batman'i çok izlemedim. Ama bence yani hak eder. Superman var. Onu da hiç izlemedim. Kayu. Kayu muydu? Kayu muydu? Öyle bir şey okunuyor. Öyle okunuyordu galiba. Kayu'yu da kötüye değil, kötüye değil de çok ama çok iyiye koyabilir miyiz? Koyabiliriz.
Oh, God is so good.
<clears throat> Bakarım başka ülkemizde yayınlanan bir şeyler var mı? Naruto vardı mesela. Naruto vardı bu listede de nerede bilmiyorum. Kaybettim 2 dakikada. Naruto'nun burada olması lazım. Ama Naruto henüz daha ülkemizde vizyona girmedi galiba bildiğim kadarıyla. Değil mi? Vizyon daha henüz yayınlanmıyor. Dexter'ın laboratuvarı var. Bunu da nereye koyarım? Ya niye değil de Süper'e koyarım.
Oh, God is so good.
Onu izlemiştim. Bu arada bu video kısa olabilir biraz. Hatta dakikasına baktım. Yoktan kısa olmazmış. Şimdi Naruto nerede Naruto? Nah, Naruto buradaymış. Naruto neden burada söylemiyorsun olduğunu? Neden? Dilim dönmüyor. Sinirlendim. Çok sinirlendim. Küçük enişte sinirlendim. Naruto yani Türkçe dublajına baktım. Gene sansür koymuşlar. Yani doğal olarak zaten koyacaklar. Le Türk'ü biliyorsunuz. Ama inşallah gene isimleri Türkçe dublajlı yapma. Aman Türkçe dublajlı diyorum lan.
Sen malsın.
İşte Türk ismi yapmamışlardır bence. Çünkü orada Naruto'nun hocası ona gene Naruto diyordu. Çok ama çok iyiye koyuyorum. Naruto'yu az çok izlerim ben. Hatta en sevdiğim anime Naruto'dur abi. Yani kimse buna karışamaz. Karışan olmadı zaten.
Evet, başka bakarım. Ne var mesela abi? Powerpuff Girls. Teletubbies de varmış. Yani Tom ve Jerry de var. Tamam. Bak şunu hayatımda hiç izlemedim bak. Şu an hareket etti diyorum ya, görüyorsunuz. Kör değilsiniz çünkü. Bunu hayatımda hiç izleyemedim abi. Çok ama çok eski bir çizgi film galiba. Uğraşılması zor herhalde. Anladığım kadarıyla. Evet. Çok boş yaptık. Farkındayım. Powerpuff Girls'ü şuraya ararım abi. Arak. Kötü kötü değil. Şu an hiç kötü çizgi film koymadık abi bu tier liste. İdare edere uyar mı bilmiyorum ama bence uyar. Dediğim gibi dostlar, siz de yorumlarda şey yapabilirsiniz. Hangi çizgi filmleri hangi tarafa koyacağınızı belirtebilirsiniz. Sizi başka insanların da fikri önemlidir her zaman. Ve burada neden Spacetoon logosu var inanın bilmiyorum. Maşa ve Kocayı da varmış burada, yeni fark ettim. Teletubbies'i şuraya arak abi. Teletubbies ara yayınlanıyor galiba Spacetoon'da. Türkiye'de de yayına başlar bence. Başlarsa iyi olur yani. Yani'ye koyacağım. Bakarım bakarım. Ne var başka? Evet, ülkemizde o kadar az çizgi film yayınlanıyor ki ya da ben takip etmiyorum Spacetoon'u çok. Tom ve Jerry. Şurada bir yerde de Sonic Boom gibi bir şey yazıyor sanki ya. Sonic Boom'un yazı stiline benziyor. Şuradan. Gel abi. Gel bakalım. Gel çocuk adam.
Adamın nar ekşisi ister misin? Yok.
Evet, idare edere koyduk Tom ve Jerry'yi de. Bakarım başka çizgi filmimiz var mı? Yoksa yok mu? Looney Tunes var. Maşa ve Koca'yı da koyarım. Looney Tunes'u da koyarım. Sonra da videoyu bitirelim bence artık. Çakmak Taşı da... Önce Çakmak Taş abi. Çakmak Taş. Çakmak Taş iyidir ya, iyidir. Bence Çakmak Taş kötü değil de süperi hak ediyor. Mesela şey, neredeydi bu?
Şimdi şu var. Bunu hiç izlemedim. Bilmeden kötüye koyacağım bunu. Şaka şaka. Bunu bence saymayalım. Power Rangers. Bak bu bir zamanların en iyi çizgi filmiydi. Disney'de yayınlanırdı, hatırlıyorum. Oyuncakları da satılıyordu bunun Burger King'de. Hatırlayanlar hatırlar. O bilenler bilir olacaktı da neyse. Bir de My Little Pony de var. Dostlar şimdi ayıp olmasın da ben My Little Pony de izliyorum arada sırada. Ama şu arada izlemiyorum. Neden bilmiyorum. Mickey Mouse da yayınlanıyormuş garip bir şekilde. Ama yani çok da uzatmayalım bence bu videoyu. O kadar uzatmaya gerek yok. Kötüyü değil de. Bence sen bunu hak ediyorsun be abi. Tamam. Şimdi başka neyi koyabiliriz? Neyi koyabiliriz? Başka ondan sonra Maşa ve Koca Ayı var. Maşa ve Koca Ayı. Maşa ve Koca Ayı'yı şuraya alalım abi. Tamam. Yani bence Maşa ile Koca Ayı affedersiniz de bunu hak ediyor. Yani şimdi eski bölümlerini saymazsak yeni bölümleriyle bence gayet de kötü. Her neyse dostlar, benim listem böyleydi. Siz de dediğim gibi aşağıda kendi yorumunuzda kendi listenizi oluşturabilirsiniz. Her neyse. Video bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. İstek video da almaya başlayacağım. Eğer böyle çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.
Tiki kalk Allah'ını seversen, s**arım böyle işe ya.